Dün bir Viyana Büyükelçisi atandı. Değerli hemşerilerim, değerli Kozanlar. Bir ülkücü kardeşimizin katili İstanbul'da şehit edilen Adana Erkek Yurdu'nun bombalanması sonucunda şehit olan Mustafa Erol kardeşimizin katili bir adam Ozan Ceyhun diye bir dev solcu şu anda Viyana Büyükelçisi yapıldı. Kınıyorum. Türk milliyetçileri adına, ülkücü kardeşlerimiz adına bunu kınıyorum. Böyle bir anlayış olmaz. Bu adam aynı zamanda sözde Ermeni soykırım yalanına destek vermiş bir adam. Yani Türkiye'yi sırtından hançerlemiş bir adam. Ve bizim adımıza Viyana'da büyükelçilik yapacak bu adam. Vallahi var ya, vallahi vatan severim diyen, milliyetçiyim diyen bunu hazmedemez. Bunu kaldıramaz. Kozan'da milli olmayan bir tek adam göremezsiniz. Kozan'da vatansever olmayan, milliyetçi olmayan bir tek adam göremezsiniz. Hiçbir Kozanlı'nın bu ihaneti hazmedeceğini düşünmüyorum. Milletimizin bu ihanet atamasını reddedeceğini düşünüyorum. Onun için biz İYİ Parti olarak dün de çok ciddi tepki gösterdik. Bir kardeşimizin, hatırlarsınız, ülkücü kardeşlerim çok iyi hatırlar. Bir fotoğraf vardı. Kar yağıyor. Bir battaniye içerisinde para olmadığı için tabut bulunamamış bir battaniye içerisinde ülkücü şehidimiz Mustafa Erol o karın altında götürülüyor. Bir şiir hatırlarım o fotoğrafın altında. Abdurrahim Karakoç'un bir şiiri. Aynen şöyle. Ellerin yurdunda çiçek açarken bizim ile kar geliyor kardeşim. Bu sınırı kimler çizmiş gönlüme? Dar geliyor, dar geliyor kardeşim. Bu şiiri o resmin altında hatırlıyorum. O kara, yağan kara ithafen Abdurrahim Karakoç'un şiirinde fotoğrafın altına koymuşlar.